MKYK üyemiz, Balıkesir Milletvekilimiz Yavuz Subaşı konuşacaktır. Kendilerini kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Yavuz Bey. Hoş geldiniz. Evet, şöyle bir bayrakları bir görelim. Tekrar. Nerede Balıkesir'in coşkusu?
19 yaşında, milletinin yanında, 19 yaşında.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkan Vekilim, Sayın Bakanım, Genel Başkan Yardımcım, velhasıl Balıkesir'imizin güzel insanları, saat 14'e kadar Balıkesir'in Recep Tayyip Erdoğan'ıyla beraber kürsüye çıktım. 14'te reisimizle inşallah beraber olacağız. Pazartesiyi çok seviyormuş RTE olduğundan dolayı. Bu kardeşimizin de kendisinin Recep Tayyip Erdoğan'ımızla birlikte Balıkesir'imizin emaneti olarak yarınları bırakacağımız bir kardeşimiz olarak Sayın Genel Başkan Vekilimin izniyle buraya çıktık. Çok güzel bir atmosfer içerisinde kongremizi gerçekleştiriyoruz. Bu atmosfer içerisinde Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'imizi Kurtdereli Mehmet Salonu'ndan, bu güzel salondan selamlıyoruz. Buraya gelemeyen 20 tane ilçemizin her biri birbirinden değerli ilçemizin güzel insanlarını sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ekranları başında bizleri izleyenlere selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. AK Parti sessiz yığınların sesi, kimsesizlerin kimsesi olarak 3 Kasım 2002'den bugüne kadar girdiği her seçimlerde Allah'ın izni, milletimizin desteğiyle birlikte bugünlere kadar geldik. Hedefimiz, ilk hedefimiz 2023. Ondan sonraki vizyonumuz 2053 ve sonraki vizyonumuz 2071. İşte bu vizyondan çekinenler, bu vizyondan korkanlar hala vesayetçi zihniyetin, işgalci zihniyetin, mandacı zihniyetin emaresini üzerinde yaşayanlar, eski Türkiye özlemcileri önümüze her geçen gün tuzakları, tümsekleri koyuyor. Rabbimin izniyle bu tümsekleri teker teker açtık. 2007 yılında e-muhtıra ile karşımıza geldiler. Bizde mangal gibi yürek var, şapkayı bırakıp gitmeyiz dedik. Hadi oradan dedik, gittik milletimize. 2012 yılında MİT tırları operasyonuyla Hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza tezgahladıkları darbeleri elimizin tersiyle ittik. Arap Baharı dedikleri olayın uzantısı 2013 yılında 5 tane 10 tane ağaç, problem ağaç değil sen hala anlamadın mı ifadesiyle Gezi Parkı olaylarıyla birlikte ki geçtiğimiz günlerde sözde Boğaziçi platformunun açıkladığı istekler, talepler 2013 Mayıs ayında Gezi Parkı olaylarını tertipleyenlerin, Gezi Parkı direnişçileri olarak kendilerini isimlendirenlerin verdiklerinin birebir aynısıydı. Değişen bir şey yok. Arkasında yine vesayetçi CHP'nin o vesayetçi anlayışı, o mandacı anlayışı, o gayrimilli anlayışı vardır. Yetmedi, 17-25 Aralık yargı darbe girişimiyle bize dur demek istediler. Allah'ın izniyle onu da geçtik. Bu sefer kan dökerek 15 Temmuz'da Pensilvanya'daki sümüklü şeytanın uşakları maalesef ama maalesef bu milletin 251 tane canını, binlerce yaralı insanımızı, gözü yaşlı binlerce insanı bırakarak ülkemizi bu hale getirdiler. İşte 14 Temmuz'da İstanbul'da Büyükada'da bir otelden ayrılır iken bıraktıkları zil ve o zilin üzerindeki işaret Pensilvanya işaretiydi. Biz durdurak demedik. Bunun için Türkiye önemlidir. Türkiye'nin önemini biz önemsiyoruz. Biz tek vatan diyoruz, tek devlet diyoruz, tek millet diyoruz. Bizim olmazsa olmazımız milletimizdir diyoruz. Bayrağımızdır diyoruz. Dinimizdir diyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Ve bu mücadelenin güçleri olarak ve bu mücadelenin aktörleri olarak Cumhur İttifakı'nı önemsiyoruz. Bunun için Sayın Devlet Bahçeli'yi önemsiyoruz. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı önemsiyoruz. Ve Balıkesir, Kuvayi Milliye şehri Balıkesir 2023'e hazır, 2053'e hazır. Sadece ve sadece Sayın Genel Başkan Vekilimden, Sayın Genel Başkan Yardımcımdan verecekleri teşkilatlardaki talimatnamelerle birlikte bilgilerimizi, selamlarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ekrem Başaran Başkanıma ve görev alacak yönetim kurulu üyelerimize gönül dolusu sevgi dileklerimizle birlikte başarılarını temenni ediyoruz. Sağ olun, var olun, ne ettiniz? İyi geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, çok değerli milletvekilim Yavuz Subaşı Başkanımıza da çok teşekkür ederiz güzel konuşmalarından dolayı. Çok değerli burada milletvekillerimiz adına konuşmalarını yaptılar. Şöyle bir bayrakları bir görelim. Alkışlarımızı hep beraber alkışlayalım.